Seni takip ettim. Çok teşekkür ederim kardeşim. Sınavında başarılar diliyorum. Hayırlı haberler bekliyorum. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah sınavda başını ağrıtmasın. <laughs> Dualara bak. Bir TikTok'a bu kadar dua ediyorsak <laughs> Elmas gelse burada hatim indireceğiz herhalde. Aha, Samet'ten bir dört TikTok daha geldi arkadaşlar. Hasıl olan sevabı hasıl olan sevabı Müge'ye gönderiyoruz arkadaşlar. Evet. yüzde altmış iki ile Adana demişsiniz. B D M var, C D M var, Denizli D M var. Niye böyle dediniz? Bak böyle sorularda ben takılırım. Bak anlatırım ha.
Ehliyet direksiyon, takip edin.
Kübra beş TikTok. Evet. Bütün şıklar söylendi. yüzde yetmiş iki ile Adana demişsiniz arkadaşlar. Evet. Kaza araç muayenesi süresi dolsa bile aşağıdaki hallerin hangisinden dolayı özel muayene zorunludur diyor arkadaşlar. Bak burada sürücüsü veya işleticisi değiştiğinde diyor. Bunda gerek yok. Motoru bakımdan geçtirdiniz. Buna da gerek yok. Sahibi değişirse de muayeneye gitmenize gerek yok arkadaşlar. Ama şundan dolayı geçebilirsiniz. Umutcan, Müge, teşekkür ederim. Sıradaki soruya geçelim. Vallahi korkuyorum her an biri hızlı ol hoca diyecek diye. <laughs> Hoca hızlan hoca. Evet.